Hayır.
Kalk şuradan kalk.
İzliyorum.
Ya baktım oralara, kalk işte kalk.
Ne zaman baktın? Seyirsiz. Dur kız bir.
Ya çekil de bir şey bulacağım. Gaye bir şey göstereceğim ya.
Ne göstereyim?
Kalk.
Dur. Hı hı.
Ya bozdun kalk, nerelere giriyor? Ya kalksana. Bak nereye gitti?
Hı.
Kalk şuradan lan.
E oradan otursam ne oluyor? Koyu çekirdek.
Nereye çıktın? Buraya nereye gelmiş?
Ana sayfaya gir. Ana sayfa. Ana sayfa. Ana sayfaya gir. Kör ya bari.
Ya kalk şuradan kalk ya. La kalksana. La kalksana. Kapatırım bak.
<laughs> Bunlar dövüşmesin.
Kalk şuradan kalk ya. Üf ya. Üf gitse de hayırlısıyla ben bir otursam da ya. Üf. Yarın ağzınıza tükürüm, siz de böyle olacağınız işte. Heh. Para olmazsa hiçbir bok olmuyor. Parasızlıktan yani dövüşünüz durunuz işte. Birbirinizin yanına da yaklaşamanız yani.
İnternetin parasını ikinizden alacağım.
Neyi?
Neyi?
İnternetin parasını ikinizden alacağım.
Aa canım.
Sabahtan akşama kadar başındasınız.
Aa, o ben otursam da gelecek, oturmasam da.
Sus! Ben ya ben ö.
<laughs> Oo, merhaba oğlum.
Hı.
<laughs> Kaya. Oo, merhaba oğlum diyorum. Aha, Ümit. Dur lan, ben de senin resmini beğeniyorum. Ümit, sen benim resimlerimi beğeniyorsun.
Sen beğeniyor mu, paylaşıyor mu milletin?
Vallahi hem beğeniyorum hem paylaşıyorum. Yorum bile yazıyorum. <laughs>
Ya Facebook açıyorum diyor, senin durumunu paylaştı diyor. Senin durumunu beğendi, resmini paylaştı. Beğeniyor mu basıyorum, paylaşıyorum basıyorum.
Ya belledin ben hepsine basıyorum ki. <laughs> Kim onu diyen? Em Emre mi diyor?
Sen.
Ne?
He.
Allah ne diyorum ki ne lan? Fatih ne diyorum? Millet bana güler bu sefer de.
Kaynar suyu dökün başından aşağıya.
Ha?
Çekirdek mi çitliyorlar?
Şuraya gir.
Nereye gireyim? <laughs>
Oğlum gelince şu fişi çekin, şunları oturtturmayın bak.
Şu kavas ne geziyor?
Bu Ankara'da bu <laughs> toplantıya gitmiş. Yazıştım.